Hizmetleriniz için çok teşekkür ederiz başkanım.
Sayın Başkanım, Fatih Vatanspor olarak verdiğiniz destekten dolayı şükranlarımızı sunuyoruz.
Teşekkür ederiz. Estağfurullah. Yine destek olacak arkadaşlar. Aferin size. Ne haber adamım?
Bu gelen malzemelerin çok kaliteli olduğunu biliyorum. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Bey olmak üzere tüm ekibine amatörler adına en kalbi duygularımızla onlar adına ve şahsım adına teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, var olun.
Onların bir kısım da olsa güçlenmesine katkı sunma çabamız var ve devam edecek. Sadece malzeme desteği değil, tesisleşmeyle ilgili de süreçleri çok önemsiyoruz. Özellikle olimpiyat branşlarına dönük özel bir ilgimiz ve alakamız olacak. İstanbul'u 2036'da dünyadaki en başarılı olimpiyat oyunlarını düzenleyen şehir haline getirmek istiyoruz. Biliyoruz ki bu tür organizasyonlar sadece tesislerle ya da fiziksel imkanlarla başarıya kavuşması mümkün değil. Biz bu tür organizasyonlarda başarılı olmanın insanla mümkün olduğunu bilen bir yönetimiz.
16 milyon için çalışıyoruz.